Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte adını unuttum ya. Survival oynayacağız arkadaşlar.
Paylaşıldı. Sensörleri sayesinde
Şurada var Survival. Ha, dur şey buldum ben bir tane süt.
temizleyen ve daima güncel kalan yeni Bosch kurutma makineleri akıllı, ekonomik ve tasarruflu olmasıyla tam bir Bosch.
Onu gidelim şuraya arkadaşlar. Ama 1.21'de çalışıyor en son. Şöyle tamamdır.
Seni profesyonel yapan kalabalığın gürültüsü değil, yaptığın sessiz seçimlerin, iç sesin.
En son 1.21'de çalıştı bu. İsterseniz siz de deneyebilirsiniz. Bu arada klavye fare takıyorum.
Çünkü bu bir puandan, setten ve maçtan daha fazlası.
Ondan böyle. Normalde Mojo launcher yani.
Senin hayatın.
Tamamdır. Yeni dünya oluşturalım.
Profesyonel gibi oyna, profesyonel gibi sevin, beslen ve tekrarla. Onlara iyi baktığını bilmelisin. Bir profesyonel gibi.
Ha, dur şu kısmı kapatalım arkadaşlar.
Dostunu bir profesyonel gibi besle. Yüksek kaliteli beslenme. Purina Pro Plan.
Oyun bozuldu.
Herkes işini gücünü bırakıp MediaMarkt app'i indirsin.
Güzeldi.
Sürekli indirim veriyor.
Ay ben yapmıştım bu yorumu. İndirim sevdiğim belli olmuş.
Kim böyle bir
Araba sahibi olmak istemez ki. Siz de katılım evimin krediden iyi finansmanına başvurun.
Arkadaşlar 4 yıldır açmadım tabletimi. Bugün OTG kablosu sağ olsun açmayı başardım.
Krediden iyi finansman katılım evinde.
Çok güzel. Şu an OTG kablosu kullanıyorum zaten.
Başvurun bizce. Katılım evi.
Krediden iyisi.
Daha beyaz dişleri
Evet arkadaşlar. <laughs> Kulaklığı takmayı unutmuşum. Her neyse.
Sensodyne Klinik Beyazlık ile 2 ton daha beyaz dişler ve gün boyu hassasiyet koruma teşekküründe.
Az önceki tüm sesleri duydunuz. Arkadaş şey açıktı. Televizyon. Onun sesleri falan duydunuz. Benim sesim kısık gelmiştir büyük ihtimalle. Hadi bakalım. Size neydi? Sonraki videolarda bunun kurulumunu da gösteririm. Ben tabletten gösteririm. Telefondan çekerim. Çünkü tabletin dokunmatiği olmadığından aldım zaten bunu.
Hafta içi her gün
Ve çalışmadı. <laughs> Her neyse.
Bu kış yatırım yapmak istiyorsanız Alarko Kombi alın.
Şöyle bir niye titriyor bu ya?
Premium teknolojisine sahip Alarko Kombiler daha az yakıyor, daha çok kazandırıyor.
Heh.
Üstelik 26.990 liradan başlayan fiyatlarla.
Ha, dur lan, oyunun sesini kapalı da bıraktım. Şöyle %38 yeter. Oyun oynadığımızı anlayalım ya.
Ne zaman yumuşadı kalbin?
Ay, şöyle söyleyeyim ki
Taş kalbin. Laftan anlamaz bu kuşlar.
sevenler iki kardeş olur mu söyle. <laughs> Senin önünde çift durur mu falan. Çok şarkıları var da. Ya ben 3 ay kadar İstanbul'a kaçırdı beni ailem. En son dediler böyle olmayacak.
Şöyle şunları kıralım.
Yani her gün korkuyla nereye kadar?
Şimdi taş toplayacağız.
Geri dedim. <laughs> Gönderelim bari dediler.
Şöyle envanteri aç.
3 ay kadar geldim İstanbul'a sürgüne yollanır gibi. Geri dön de demiyorlar bana. Ailemi özledim, evi özledim.
En son dedim ben geleceğim. Geri döndüm. Gelir gelmez nasıl haber aldıysa yine telefonlar başladı.
Şöyle.
Yengesini aratıyor, konuşturuyor. Kendi arıyor, konuşturuyor falan.
Adam bildiğin aslında sapık yani. Affedersin.
Toparla.
Musallat olmuş gitmiyor.
Arkamdan İstanbul'a atlamış gelmiş. Gezmişler falan, Eminönü her yere gitmişler, bulamamış beni. Koca İstanbul'da beni bulacak. <laughs>
İstanbul'da nereye gelmiştin?
Allah Allah ya.
Ne tarafa?
Koy şunu şuraya.
Ayazağa'ya gelmiştim, bir de Büyükçekmece'ye geçmiştim. Bir yerde de kalmadım. İzmit falan geziyorum.
İzini kaybettim ben.
Sonra geri dönünce tekrar aradı. Yani yengesi konuştu benimle.
Tamamdır.
Bir düşün, ailene danış dedi. Aileme danıştım. Annem dedi kızım sen bilirsin.
Arkadaşlar biraz özür diliyorum, kusura bakmayın.
İşte biz güzeli seviyorsan veririz dedi. Ben dedim şu anda evlenecek yaşta değilim anne, 17-18 yaşında falanım.
Şöyle.
Sonra yengesi dedi ki bir düşün. İyi tamam dedim, bir iki gün müsaade edin bir düşüneyim dedim.
Ya.
Yengesi de şey demiş.
Öf ya. Klavye. Malum klavye dedim, fare ya.
Düşüneceğim dediyse tamamdır bu iş. O da babasına sevinçle haber veriyor. Diyor ki baba gidin kızı yarın isteyin, kız tamam dedi. Kayınpederim arıyor beni, diyor ki tamam demişsin, bir şey duydum çok sevindim, tamam demişsin sen.
Tamamdır. Şuradan taşları kazalım arkadaşlar.
Yarın herhalde seni gelecek demiş senin. Sen öyle bir şey istemedim dedim ya.
Ay şu klavye özürlü yürümez.
Hiç iyi bir evlat yetiştirememişsiniz dedim. Size yalan söylemiş dedim.
Arkadaşlar ben normalde şey kullanıyorum.
İlk laf oydu.
Yani Türkçe K kullanıyorum.
Kayınpederim sinirleniyor tabii.
Ben F almışım yanlışlıkla.
Arıyor Erhan Yavuz'a söylüyor. Erhan arıyor ağlamaklı sesle. Sen ne yaptın falan.
Ben de bunun F olduğunu <laughs> bilmediğimden dolayı özürlülük çekiyorum.
Ne yapayım benim oğlum inanmam için, bana inanman için ayağına mı kapanayım falan.
Dur bir dakika lan.
Sonra ben acıdım. <laughs> İyi tamam dedim bari ama evlilik deme hemen bir tanıyayım seni dedim.
Ana arkadaşlar ben bir ayarı yapmayı unutmuşum,
Daha tanımıyorum seni.
Ya çok affedersin.
bekleyin. Şu videoyu bir durdur.
Erhan seni
Arkadaşlar o ayar tablette varmış.
zaten bundan sonrası
Mecbur böyle yapacağız. Slash'ın nerede olduğunu hatırlıyorum Allah'tan.
30'dan 40'tan sonrası.
Dur bir dakika lan.
Orada niyet olmaz.
Lan. Arkadaşlar ben malım ya. Cidden malım. Yorumlara mal Yunus yazanların hepsi, bütün yorumları kalpleyeceğim arkadaşlar. Orada koskocaman slash işaretini görmemişim. Ben bugünden beri onunla uğraşıyorum, biliyor musunuz?
Düşsen yanına tane çek.
O kadar sıkıcı bir şey ki yani. İlk geldiğinde telefondaki OTG şeyini açmayı unutmuşum. Ben de bir an kalp krizi geçirecektim arkadaşlar. Öyle bir sinir olduydum ki. Anlatamam size. 150 lira toplamda burası 750 lira, biliyor musunuz şu anda çektiğim yer. Çektiğim ortam şu anda telefonda sayarsak 14.750 lira.
Söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum.
Kapat ya, envanteri niye açtım ben?
Gülüyorsun diye gülüyorum. Katılamıyorum muhabbete.
Bir sakin ol.
Öyle.
Diyorum ki Erhan'ı almam.
Onu anladım.
Alırsam o şimdi başlayacak ateş yak Elif.
Aç şunu.
Odun topla Elif.
Ver. Ver taş kazmayı.
Git balık tut Elif.
Bir dakika.
Şöyle.
Ev işlerinde yardımcı değil mi?
O Allah Allah, bu klavyenin lan fare niye böyle oynuyor ya?
Kimleri hasta falan olduğunu.
Aşk olsun ya.
Delireceğim.
Hepinize.
Ay.
Karadeniz'in kadını mı erkeği mi daha çalışkan?
Kadını. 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 Kesinlikle. Ben yorum yapmıyorum.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz sonraki videoda. Bay bay.